Merhaba, bugün ka Kardeş Azerbaycan'dan bir e, konumuz var. Kendisinin yaptığı işleri öğrenince ben de aslında hani e, bunları sizlerin duymasını istedim. Çok büyük işler yapıyor. Çok sağ olun, ee, Allah razı olsun. Sizi tanıyan ne iş yaptığınızı e, öğrenin. Size ilk önce teşekkür ederim, çok sağ olun. Sizi tanıdıkça da geçen bana da hoş oldu. E, gördüyünüz işdə çox mükəmməl dəiqətən bizim ində milliətdə uşağımız və məhz Azərbaycanda Adıb Əliyev Hüseynov baxır. Azərbaycanda yaşama dəstəy yardımı bir cəmiyyətin rəhbəridir. Bu cəmiyyət xəlas xəstəliyin əziyyət çəkən uşaqlara dəstəydir, kəs imkanı olmayan ailələrə dəstək. Hal-hazırda mən Azərbaycanda 3 xəlas xəstəlikdən əziyyət çəkən uşaqlara dəstəyəm. Bunu balıq pulu deyirsiniz də, bizi itirirsiniz. Kellebek xəstəliyi bilirsinizsiz? O bir də immun desti, immun yetmezliyi səbəb olur. Və o cümlədən bəzən doğuşdan yaranan fəsad verən uşaqlar var ki, imkanları çox səyətdə onlara. İndi hal-hazırda bizim sinir, sizin uşağınız o doğuşdan olan sinir zədələnməsidir uşağınızın. Yəni belə insanlara, ən çox da uşaqlara dəstəyə bilərəm. Yəni böyüklərə çox dəstək ola bilmirəm uşaqlara dəstəyəm. Çünki uşaqların çəçiklərindən heç bir sıçı yox. Çəçiklər sağ olsun. Evet. Və əslində bizdən yardım bəkləyirlər. Həqiqətən. Yəni mənim məqsədim o. Uşaqları çox sevirəm. Yəni sizə uşaqlar mənim üçün hər şey deməkdir. Heç onlara xidmət etməkdən yorulmuram. Həmişə şey xidmətlərimdə hazıram. Həqiqətən gördüm yerimizi. Gəlmişdik. Həqiqətən. Heç bax bizim oteldə başqa uşaqımız da var. Bəzən insanlara bir qəlibə gəlir. Bunun məqsədi nədir? Nəyə bunu eləyir? Yəni əslində gəlməyə də bilərəm, amma inanılır ki, o qədər narahatam ki, bəzən burada sizin xəstəxananızda uşağın anası kimi məni görürlər. Elə bilər şəxsini <laughs> <laughs> belə. Amma belə davranırsın, səhv olur bəzən. Mən onu çox sevirəm. Yani, o, ə, yəni mən o, yəni uşaqlara olan sevgim bir başqadır. <laughs> və o sevgidən dolayı yaşama dəstəy var və illərdir bu işi siz insanlar sizə necə ulaşa bilərlər əslində? Mən elə siz söyləyirəm. Yəni bizdə Instagram səhifəmiz var. İstədikləri paylaşımlar elənir. Linkimiz. Çox sağ olun. Belə belə də həkimlərimiz də var. Əvvəllər mən çox çətin idi. Bu uşaqları özüm tapırdım. Bir-bir axtarırdım. Elanlar verirdim. İndi amma onlar məni tapır. Çünki dəjə hər kəs bilir, tanıyır istər-istəməs birinin yaxınında bir dəstək olmuşamsa, onun da bir nə qədər yaxını var. Belə-belə, belə-belə dad olur. Çox şükür, nə qədər uşağa dəstək olmuşam. Hal-hazırda mənim ətrafımda, yəni mənim yaşama dəstək cəmiyyətimdə 100-dən artıq uşaq var. Onların Aslında siz böyük bir ailə olmuşuz. Bəli, çox böyük bir ailə. Onların mənə böyük dəstək göstərən bizim Heydər Əliyev Fondunun vitse prezidenti, başdakanınızın, bizim prezidentimizin qızı Leyla bəyərlədir. Onlarla sonsuz təşəkkür edirəm və mən bu uşaqları tapıb onlara təqdim etmişəm Leyla xanım. Çünki həqiqətən dövlətə doğru düzgün bir şey çatdıranlar baxıllar. Bu uşaqlar Azərbaycanda heç kim bilmirdi. Bilirdilərsə heç kim yəni dövlət bilmirdi. Amma Leyla xanımla mən tanındıqdan sonra o mənə böyük bir dəstək göstərdi. Həqiqətən b istər uşaqlarımızın müayinəsi, istər əməliyyatları, istər müalicələri hər bir şeylərini dövlət tərəfindən, Heydər Əliyev fondu tərəfindən qarşılanır. O da Naila xanımın təşəkküründür. Yəni hal-hazırda əməliyyatlarımız da onun tərəfindən. Şətir, amma onlar da bilir uşaqlar mənim uşaqlarımdır. Yəni Onun da mənə böyük sevgisi var. Kendi, kendi çocuğumuz. <laughs> Hakikaten valla. Benim iki tane kendi çocuğum var ama inanın ki onları sevdiğim kadar bunlar çok. Pandemiyada ben beş ay burada kaldım. Tabii tabii. Yani ben sizi uzun dönemdir <laughs> evet. E, Siz Azerbaycan'a geri dönemediğiniz için evet. aslında bakarsanız. Burada kaldım ama özümün e, her zaman çok çetin dönemiydi bizden. Bilirdiniz. Tabii, Herkes tabii, öz evladını korumalıydı. Ama ben ne inirdim? buradaki uşaqlar. Burada da en ağır uşaqlarımız kelbek hastalığı buradaydı. Ama olsun, her zaman düşüncem, beynimde bir düşünce var, geldiğimde bir düşünce var. Ben bu uşaqları görürüm, Allah da benim uşaqlarımı, çocuklarımı görür, Size sonsuz teşekkür ederim. Yani ya başka... Aslında biz de yani çocukları çok seviyoruz. Genel şey Çocukların doğumsal anamayları, <laughs> doğumsal işte bozukluklar, şekil bozuk, Böyle yapışıklıklar, evet. işte kemik eksiklikleri, Hı. sinir yaralanmaları, bunlar aslında çok sık karşılaşıyor. Ee, bizim e, biz çok uzun dönemdir bu işleri yapıyoruz. böyle Yaklaşık 95'ten beri ben her cerrahiyi seviyorum. Ee, bir yolla aslında e, Azerbaycan'dan bir sürü hastamız var gibi. Hı. Bir yolla bir kısmının e, e, tabi burası e, özel bir konu. Bazen desteğe ihtiyaçları oluyor. Ee, sizin e, o konuda e, yani Hı -hı. ben benim için gitti sizi görünce böyle çok sağ e, inan, yalnız, inanılmaz e, hakikaten e, özverili ve içinizden gelerek çalışıyorsunuz. Sonra, e, ben Bunları de... sizlerden işitmeye hakikaten Arzu çok hoştu. Azerbaycan'da benzenlerini anlamıyorlar. Belki de çoklar düşünür ki ben niye girdim ama sizler buna şahitsiz. Ben her an, her defa o şanla evet, Yani geldiği günden çıktığı güne kadar hakikaten annesi gibi davrandınız. Ben de, çok sağ olun. Yani hani bunu görmüş bir adam olarak buna hakkını <laughs> çok vermem sağ olun. lazım. insan insanlar aslında hani Azar bazen tedaviler yapılabiliyor. Çoğu doktor arkadaşımız da çok güzel şeyler yapıyor. Ama bazı hastalıklarda gerçekten yani biz. Tıpkı ben bir adım ileride olabiliriz. Yani evet. e, biz şunu da söylüyoruz, e, keşke hani e, staj için gelen olsa, evet. biz onlara da yardımcı olsak. Bizim kardeşimiz e, evet. gördüğümüz için size. Çok sağ olun. Yani Türkiye'nin de her yerinden aslında İstanbul'a gelen hastalar var. bazı özel işler her yerde yapılamaz. Evet. O yüzden o özel işlerin yapıldığı merkezlerde aslında evet. e, e, bir yerlerde toparlanmalı e, ee, Azerbaycan'da da bazı işlerin yapılamadığı durumlarda bize gelen hastalarımız var. Aslında bizim çok Azerbaycan hastamız var. Ama herkesin bize ulaşması mümkün olmuyor. O yüzden aslında sizin burada devreye girdiğiniz dönemler çok olacaktır evet. diye düşünüyorum. insanlar evet. İnsanlar sizi bulabilsin. Evet. Ee, siz de insanların eğer gerçekten ihtiyacı olduğunu hissederseniz zaten ona yardımcı olacaksınız diye yani, düşünüyorum. Yani bilirsiniz beni. Hakikaten bu uşağımız, şimdi Deniz onu biz Azərbaycanda ə, çox dəstəy göstərdik həqiqətən. Yəni siz ilk hə şeyin amma sonra sizi araşdırdıq, sizin işlərinizə baxdıq və bu gün nəticə göz qarşısında. Və məndə bir şey var. Həmişə istəyirəm ki mənim ə, yaşama dəstəyim uşaqlarına hər şeyin ən yaxşısı olsun. Ya, yaki, siz siz anne gibi davrandığınız için gerçekten doğru. o yüzden ben, kendi çocuğunuza e, ne yapılması evet. gerekiyorsa başkasına da evet. aynısını doğru. yapılmasını istiyorsunuz. Ben doğru. hiçbir zaman onlara e, her şey yakıştı onların için olsun. Yani e, ins, anne evladına nasıl davranır? Ben de evlatım. Onlar benim özel evlatlarım. Allah yolunuzu açık etsin. Sizin gibi insanlar inşallah dünyada var olsun. <laughs> Çok sağ evet. olun. Valla sizden bunu işime o kadar benim için gurur verildi ki. Yani belki de buraya gelip başka fikirle gelip bu şahlar hiç umurunda olmayan, olmayan insanlar da var ama ben onlardan diyen ben bunu da sizin görmeyiniz, bana demeniz ben çok görüyorum. Yok ben de e, sizi sonradan ağlayıp tanıyan insanlardan yani hakikaten çok sağ olun. bizim de derdimiz e, sizin derdiniz de aynı aslında evet. çocukların iyi evet. olması. E, hani erişkinler bir yolda e, kendi ben, yollarını ben, buluyorlar, kendi şeylerini buluyorlar ama çocuklar, yani bir dönem yapılan ameliyat aslında sonradan yapılamıyor, bunu hep ben, sizinle ben, konuşuyoruz. Ben. E, yani belli dönemde belli ameliyatların yapılması lazım ve yani bu dönem kaçtığı zaman bir daha onu yakalayamıyoruz. Ben de, biz 5 ay burada kalmıştık pandemiyaya göre ve şimdi yeniden kaydıp gelmemin sebebi bu uşağın qolu, dənizin qolu gecikmesin. Sizden evet, danışmışdım. Evet, evet. Bəzən orada dedilər, pandemiyadan gəlmişdik bu dəqiqə. Orada da yenə bir yox, var, ama onda gecikir. onu da araşdırdınız. Yani daha ilk öncə beni aradı. İşte Covid sizin evet, hastanede var ben... bu, evet. ne alem siz ameliyat yapıyor musunuz, ben, çocuğu ben... geçirelim mi? Çünkü ya... he her zaman aklımda o uşağı gecikir. Evet. Siz bana söylemiştiniz ki, gece olarsa yaxşı nəticə edilir. Ona bazen, göre çok bazen lazım. zaman çok etkiliyor ama evet, gerçekten. Evet. Onu bildiğim e, için bunu. İlk yaşlarda mesela, mesela bazı çocuklarda 6 ay ameliyat etmemiz gerekiyor. Çünkü onu, o zaman alacağımız sonucu sonrasında alamıyoruz. Mesela baş parmak sorunlarında mutlaka 3 yaşa kadar çocuğun baş parmağını kullanması, öğren, kullanmayı öğrenmesi lazım. Hani e, iyileşip kullanmayı öğrenmesi çünkü inkar ediyorlar çocuklar hmm. ellerini o zaman. Evet. İnkar etmemesi lazım, çocuğun elini kullanmaya alışması lazım, o da ancak belli yaşlarında ameliyat ederseniz oluyor. Evet. Ee, keşke, e, herkese keşke herkese zamanda ulaşır keşke herkese yeterince ameliyatlar yaparlar. Yani, Meksedimiz oldu ki her şey zamanında olsun. Bazen olur ki zamansız gelir, insan da çok üzülür, benim özüm de çok Həqiqətən elə insanlarla, uşaqlarla qarşılaşan ki, bunun əməliyyatı gecikib. Onu o valideynə, anaya demək də çox çətindir. Uşağa baxırsan, insanın qalbi parçalanır. Hər şey zamanında yetişsə də daha gözəl olar. E, i̇nşallah hər şey yoluna gedər. İnşallah, e, i̇nşallah insanlara be. yardımınız olur. Mən e, bunca əməyiniz üçün, bunca çalışmanız üçün təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Mən də sizə sonsuz təşəkkürlər. Çox sağ, sağ olun, Allah razı olsun. Görüşmək sizə. Sağ olun.